Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde 4+1 açık mutfak, bitişik nizam 12 milyon 500 bin TL'ye 2 adet. Biri 4+1 açık mutfak, diğeri 4+1 ayrı mutfak. Hamamı, saunası olan villa tanıtımı için buradayız. Zeminden deniz manzaralı arkadaşlar. Denizden, zemin kısmından deniz manzarasını görebiliriz. Arkadaşım bize deniz manzarasını gösteriyor. Hemen buradan yavaştan evimize doğru geçelim. Biz bir tık üst kesime geçtik. Buradan aşağıdan toprak yoldan aşağı inelim. Ana yoldan evimize giriş yapalım. Kameraman arkadaşım bugün farklı şeyler denemek istedi. Biz de böyle bir yeni nesil çekime başladık. Evet, evimizi gösterelim. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4+1 açık mutfak, 4+1 ayrı mutfak, 2 adet havuzlu, müstakil girişli, özel otoparklı 2 adet villamız var burada. Bu birinci villamız. Bu 4+1 açık mutfak. Burası yaya ve otopark girişimiz. Kameraman arkadaşım size gösteriyor. Geçsin, kapatalım kapımızı. Burası 4+1 açık mutfak. İkisinin fiyatı da 12 milyon 500 bin TL. Yeni bitti inşaatı. Bugün satışa koyuldu arkadaşlar. Hemen burada güzel bir veranda alanımız var. 2 adet, 3 adet çam ağacı, limon ağacı ekilmiş. Burada bir oturma alanı bırakılmış. Bunun üstünü kapatırsanız kamelya haline getirip oturabilirsiniz burada. Taş duvarımız yapılmış. Burada güzel bir havuzumuz var. Havuzumuzun boyutu da bitişik nizam villalar için yeterli. Burası 3 kat arkadaşlar. Hamamı var, saunası var. Her şeyi hazır arkadaşlar. Bir de dışa kullanılan seramiklerimiz de güzel. Yavaştan içeriye doğru yavaş yavaş geçelim. Burası veranda alanı arkadaşlar. Hem salon hem mutfak verandası. Arka tarafınki biraz daha büyük. Onu da ilerleyen zamanlarda çekimini yaparız. Buradan kapı girişimize giderken merdivenden çıkıyoruz. Yani bunun müstakilden bir farkı yok arkadaşlar. Otopark alanı her şey size ait. Taş duvarı yapılmış, ışıklandırma sistemi hazır, kat kalorifer sistemi hazır. Yani gerçekten güzel konumda. Tepede. Yani buradan bile ben denizi görebiliyorum şu anda. Üst kattan, terastan siz nasıl göreceğimizi birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, buradan çelik kapımızdan içeriye doğru yavaştan girelim. Hemen şurada bizi kameraman arkadaşımı alayım. Böyle kapımızı kapatalım arkadaşlar. Burası bizim hol alanımız. Buraya bir vestiyer alanı yapılacak arkadaşlar. Portmanto yeri, vestiyer alanı, ayakkabılık alanı buraya yapılacak. Hemen sağımızda bir odamız var. Odamızların içleri parke. Bir mavi boya kullanılmış. Avizemiz, spotlarımız atılmış. Yani burası çocuk odası yapılabilir. Hemen göstersin arkadaşım boyutunu size. Boyutu geniş. Hemen ön taraftaki veranda alanına burası da çıkıyor.
Arkadaşlar burada kapımız gelecek buraya. Buraya sadece bir duş alanı bırakılmış. Burası küçük bir alan. Hani müteahhit firma değerlendirmiş. Bunu makul görmüş. Bana görece mantıklı. Burayı sadece banyo alanı yapmış. Televizyon ünite aksamımız koyulmuş. Kapılarımız güzel. Renkler, renk uyumumuz da güzel. Hemen burada ortak bir lavabo ve alanımız var. Ben girmeyeyim, kameraman arkadaşım size göstersin. Evet, orası banyomuz yok arkadaşlar burada. Sadece lavabo ve WC alanımız var. Yani kullanışlı bir villa. Triplex bir villa, büyük bir villa. Emsallerine göre fiyat 12 milyon 500 bin TL. Bana göre çok uygun. Onu söyleyeyim. Burası bizim mutfak salon alanımız arkadaşlar. Şu an arkadaşım tam mutfağın önünden çekiyor. Boyutunu görün. Tavanda spotlarımız, kanallarımız atılmış. Güzel bir avizemiz bırakılmış. Bakın daha bunları sökmemişler bile. Ya bir ufak tefek işleri var. Buraya bir televizyon aksam yeri bırakılmış. Kat kalorifer sistemimiz hazır. Klima sistemimiz hazır. Her şey hazır arkadaşlar. Ve güzel L şeklinde bir mutfak dolabı yapılmış arkadaşlar. Rengimiz ahşap. Yani bu kremden biraz daha koyu bir renk ama güzel yapılmış. Ben buzdolabı alanımızı buraya bırakmışlar. Işıklı dolaplarımızı da yukarıdan görebilirsiniz. Burada ocak yerimiz, davlumbaz. Buraya musluk alanımız arkadaşlar yapılacak o. Bir iki hafta içerisinde her şey teslim edilecek. Buraya mikrodalga, fırın, her şeyimiz hazır. Arkadaşım geniş açıdan göstersin. Bir komple geniş açıdan göster. Evet, bakın boyutunu görün arkadaşlar. Burası mutfak salon alanımız. Yani güzel bir L koltukla burayı ferah bir alan yaratabilirsiniz. Bakın az önce bahsettiğim yer burasıydı arkadaşlar. Buradan veranda alanına çıkabiliyoruz. Yani önümüz ferah, geniş. Çam ağaçlarımız biraz daha büyüdüğü zaman, burayı da biraz da kapattığı zaman daha güzel olacak. Evet. Hemen asıl yere geçelim. Arkadaşlar 12 milyon 500 bin TL'ye hamam ve saunası var. Evet, aşağı inelim. Yukarıya daha sonra çıkarız. Merdiven korkuluklarımız yapılmış. Burada spotlarımız var. Yanacak onlar. Bazılarında bir sıkıntı varmış. Onları da halledecekler. Evet. Arkadaşlar 4+1 burası. Burası ufak bir sauna alanı yapılmış. Yani 1, 2, 3 kişi, 2-3 kişi rahatlıkla burada saunada terleyebilir. Arkadaşım size gösteriyor. 2 kişi rahatlıkla orada görevi görür. Evet, burada bir hamam alanı yaratılmış arkadaşlar. 2 adet musluk, 4 adet musluk bırakılmış ikişer şekilde. Kameraman arkadaşım içeri de geçsin, size göstersin. Kapılarımız, her şeyimiz hazır. Fiyat ona göre arkadaşlar, yani fiyat bu fiyata göre ben hamam sauna koyan bir villa, triplex bir villa görmedim yani, onu söyleyeyim size. Alt katta bir yatak odamız var. Yani burası yatak odası ama Bunu nasıl değerlendirmek isterseniz size kalmış. Yani çünkü 3 tane daha odamız var. Eşyaları buraya bırakılmış da bu eşyalar alınacak. Yani burayı bir oyun salonu, ekstra başka düşünebileceğiniz bir alan olarak burayı kullanabilirsiniz. Burayı çok fazla yatak odası olarak kullanmazsınız diye düşünüyorum ben. Ama her şeyimiz yine hazır, yani koyulmuş her şey. Yine size kalmış arkadaşlar. Yani boyutunu görün şöyle. Boyutumuz geniş. Bana kalsa bir sinema odası, PlayStation falan oynayabileceğiniz bir alan burada yaratılabilir. Burada merdiven altında bir klozet lavabomuz var. Onu da gösterelim. Kameraman arkadaşım size gösteriyor. Arkadaşlar ev çok büyük. Onu söyleyeyim. Hisar Mahallesi'nde 350 metrekare arsa üzerine 2 adet yapılmış. Önlü arkalı. Gerçekten güzel bir villa. Kameraman arkadaşım yavaştan yukarıya doğru gelsin. Çünkü villamız biraz büyük. Videoyu da çok uzun tutmayalım. Hızlıca geçelim. Burası çelik kapımızdı. Hemen üst kata çıkalım. Aşağısı kod -1 olarak düşünün arkadaşlar. Yani her şeyimiz hazır. Bakın kat kalorifer sistemimiz falan hepsi hazır. Kalan arkadaşım göstersin. Doğalgaz Didim'e gelecek zaten, eli kulağında. Evet. Yatak odasına geldik arkadaşlar. Burası bizim ana yatak odası. Şöyle genişliği görelim. Önde güzel bir balkonumuz, deniz manzaramız, her şeyimiz var. Bu mavi rengi beğenenler olabilir, beğenmeyenler olabilir. O artık sizin göz zevkinize kalmış. Onu isterseniz değiştirebilirsiniz. Tavanda spotlarımız, avizelerimiz atılmış. Burada güzel iki tane şık apliğimiz var. Genişi odanın büyük arkadaşlar. Bir televizyon, elektrik sistemi bırakılmış buraya. Kamera arkadaşım size gösteriyor. Klima sistemimiz, her şeyimiz hazır. Gerçekten güzel bir villa arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir balkonumuz var. Evet, balkonumuzu kameraman arkadaşım size şimdi gösterecek. Gerçekten 2-3 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir balkon alanı var arkadaşlar. Cephemizi gösterelim. Bak buradan bile ben denizi görebiliyorum şu anda rahatlıkla. Bir de üst kattan siz düşünün. Üst kattan daha net bir şekilde gözüküyor. Yani ortalama denize 1,5-2 kilometre mesafede. Şehir merkezinde 1 kilometre mesafede. Gerçekten güzel bir villa arkadaşlar. Biz beğendik yani. Biz beğenmediğimiz evleri çekmiyoruz zaten. Beğenmediğimiz evi nasıl satalım müşteriye? Olmaz. Burasını çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Yani bütün <clears throat> odalarda bu mavi boya kullanılmış. Ama yine tabii tercih sizin, isterseniz değiştirebilirsiniz. Yine avizemiz, spotlarımız, her şeyimiz atılmış arkadaşlar. Yani buraya da ufak bir televizyon koymak için elektrik sistemi bırakılmış. Onu artık koyup koymamak alan kişinin tercihine bağlı. Evet, burası 3. yatak odasıydı. Zemin en alt katta -1'de 1. İkinci katta 2 yatak odamız var arkadaşlar. Burada bir Ortak kullanım banyo ve alanı var. Onu gösterelim. Arkadaşlar lavabomuz gelecek. O daha koyulmadı. Biz çekmek istedik. Buraya termosifon, çamaşır makinesi alanı da bırakılmış. <clears throat> Dilerseniz koyabilirsiniz. Yani tesisatımız hazır. Her şeyimiz hazır. Kamera arkadaşım beni takip etsin. Evet. Burada ufak bir balkon var. Burası ufak bir balkon arkadaşlar. Burası bitişik. Bizimki burada kalıyor. Diğeri diğer tarafta kalıyor. Burası 4+1 ayrı mutfak. Dış cephemize söveler. Ahşap bir boya kullanılmış. Hani güzel. Biz beğendik arkadaşlar. Otomatik panjur sistemimiz hazır. Kameraman arkadaşım geçsin. Şurayı kapatayım. Rüzgar esiyor. Şimdi üst kata, en üst kata çıkalım. Kameraman arkadaşım da villayı çok beğenmiş. O da öyle söylüyor. Yani bu fiyata arkadaşlar kalmadı zaten. Hani arkadaşlar buraya bir ekstra bir alan bırakılmış. Yani bunu değerlendirebilirsiniz. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi üstüne kurutma makinesi falan düşünebilirsiniz. Çatı katında bile mutfak dolap alanı bırakılmış arkadaşlar. Buraya sadece bir musluğumuz gelecek. Dolabımız, her şeyimiz hazır zaten. Böyle göstereyim. Kullanışlı. Burada bu boş alanı kiler yapmak yerine arkadaşlar burayı da bir lavabo alanı olarak değerlendirmişler. Kameraman arkadaşım size gösteriyor. Lavabo WC koymuş ekstra yukarıda çatı katında. Ya kiler yerine onu koymuşlar. Mantıklı bence. Olabilir. Yani bunlar düşünülebilir. Kişinin zevkine göre kalmış. Arkadaşlar burası bizim teras alanımız. Şu an terastan ben böyle 360 derece bütün denizi görebiliyorum. Havadar konumdayız, tepedeyiz. Şimdi kameraman arkadaşım size denizi göstersin. Her yerden denizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. 350 metrekare arsa içerisinde 2 adet bitişik nizam villa arkadaşlar burada. Mesela buraya bir musluk bırakılmış. Burayı yıkamanız için. Otomatik panjur sistemi, ışıklarımız şimdi gün erken saatlerindeyiz. Işık belli olmayabilir. Daha sonra bunun üstünü kapatıp isterseniz burayı önünü cama mekan alanla kapatıp ekstra bir alan olarak da kullanabilirsiniz. Fiyatlarımız 12 milyon 500 bin TL. 2 adet var. Burada hamam sauna var. O tarafta yok. Burası 4+1 ayrı mutfak. Burası 4+1 açık mutfak. Müstakil girişli, havuzlu. Her şey size ait arkadaşlar. Fiyatı tekrar söylüyorum. 12 milyon 500 bin Türk lirası. Bizi YouTube kanalından takip edip destek olabilirsiniz. Telefon numaramız 0534 781 26 79. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Hoşça kalın.